Bir de onları da ziyaret edeceğiz hocam. Bir de onları da ziyaret edeceğiz hocam. Birinci sınıfta dışarı oraya bir gidelim yine beraber.
Merhaba çocuklar.
Mustafa Bey, Sadiye Hanım, Havva Hanım.
Buyurun.
Hocam merhaba diyelim onlara istersen. Evet. O zaman bir daha bir soralım bakalım. Nasılsınız? İyi. Peki bizlerin kim olduğunu biliyor musunuz? Peki biz kimiz? Polis. Evet. Polisler ne iş yapar? Hırsızları yakalar, sizleri korur, trafikte güvenliğimizi sağlarlar, değil mi? Aferin. Peki sizler bizi seviyor musunuz? Bir de o zaman ben bizim arkadaşlara soralım bakalım, polislere. Onlar sizi seviyor mu? Sizler çocukları seviyor musunuz? Evet. Aferin size, teşekkür ediyoruz. Sizler hepiniz artık okullu oldunuz, değil mi? Sizler birinci sınıfa başladınız. Öğretmenimiz sizin için artık 4 yıl boyunca sizleri kendi çocuğu gibi ne yapacak? Koruyacak, kollayacak. Bütün bilgilerini, bütün tecrübelerini, o bilgi birikimini sizlere aktaracak. Sizler de bu bilgilerle, bu tecrübelerle ileride doktor olacaksınız, öğretmen olacaksınız, polis olacaksınız, asker olacaksınız, değil mi? O zaman ne olacak? Bizim çocuklarımızı sizler okutacaksınız. Biz hastalandığımızda geleceğiz, sizler bize muayene edeceksiniz, değil mi çocuklar? Ama peki bunlar için ne yapmamız gerekiyor?
Birkaç poz da ben vereyim.
Öncelikle kahvaltımızı çok güzel yapacağız.
Şeyde usuldendir.
Derslerimize güzel çalışacağız. Öğretmenimizi üzmeyeceğiz. Değil mi? Akşam erken yatacağız. Sabahları böyle sabah kahvaltımızı yapıp dinç biçimde okula geleceğiz. Değil mi? Şimdi biz size geldik, sizi ziyaret edeceğiz. Biraz sonra bizim arkadaşlarımız var. Bakın Yunuslarımız var. Yunuslar dediğimiz bizim motorlu polislerimiz. Onlar da sizi ziyaret edecek. Hatta eğer öğretmenimiz izin verirse sizleri motorlara bindireceğiz.
Bahçeye çıkacağız.
Onlarla bir resim alırız. Olur mu hocam? Müsaade Ha.
Harika olur.